Bursa'da belediyeler yarı yıl tatilinde çocukları unutmadı. Minikler belediyelerin etkinliklerinde hem eğleniyor hem öğreniyor.
Zorlu eğitim yılında ilk dönemi geride bırakan öğrenciler için sıra hem eğlenip hem öğrenmeye geldi. Miniklerin yarı yıl tatilini renklendirmek için harekete geçen Yıldırım Belediyesi, Çocuk Tiyatroları Festivali'nde yüzlerce öğrenciyi aileleriyle birlikte ağırladı. yirmi sekiz Ocak'a kadar sürecek festivalde Kuklalar Sirki'ni ilgiyle izleyen minikler kendilerini tiyatronun büyüsüne kaptırdı. Barış Manço Kültür Merkezi'nde sahnelenen oyunları hayranlıkla izleyen minikler tatilin tadını çıkardı.
Biri on altı. Hepsi on metrelik. Biri on altı.
Osman Gazi Belediyesi de öğrencilere çevre bilincini aşılamak için harekete geçti. Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği ile birlikte minikler için kukla tiyatrosu düzenlendi.
Neredesin sen? Sana peşimden ayrılma demedim mi ben?
Atık pillerin neden olduğu çevre kirliliğine karşı öğrencilerde farkındalık yaratmayı hedefleyen etkinlik, miniklere keyifli bir gün yaşattı.
Pili hiç bitmesin.